Evet arkadaşlar. Minecraft'ta rekor kırdım arkadaşlar. Ee, YouTube'de bir adam bir tren yapmış. Ama hepsi yavaşlamalı filan. Benimkinin hepsi hızlı on dakika. Sürede tuttum. on dakika yirmi altı saniye. Nerede? İzleyin. Ama hep bununki böyle hile yapmış olabilir. Ama hilesi var mı ki? Ben hile yapmadan yaptım arkadaşlar. Bakın. Göstereyim. Dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar ben çektim bir tane ama on beş dakikalık çekebiliyorum anca. Nedense bilmiyorum. Testinizi bilmem neyin gösterin diyor arkadaşlar. Na, eğer bunun nasıl olacağını biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Başlayalım.
Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden,
Bir yere tıklayınca düşüyorsun aşağıya. Bakın. Lan. İndim ya. Şuraya tıklayayım. Tıklayamadım diye. Şuraya tıkladım galiba. Bak bak. Bir sürü oldu. Ne oluyor lan? Neyse boş verelim.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Gel lan buraya.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. O akşam ölürüm, sırf senin için beni ölüm bile anlamaz.
Tıklayınca gidiyor ya.
Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm.
No aşağı atladınız. Bak hep tıklayınca oluyor ya. Başlarım ama.
O akşam ölürüm, sırf senin için beni ölüm bile anlamaz.
Gelin lan buraya. Git yakala.
Düşlerinde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm.
Kabusun olur ölürüm.
Düşlerinde büyürüm, büyürüm, kabusun olur ölürüm. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Gelin lan.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Ya. Geberteceğim ya.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Ne oluyor?
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm, kabusun olurum, ölürüm. Bu akşam ölürüm, sırf senin için ölürüm. Beni ölüm bile anlamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Oo, geliyoruz. Eğlence yeni başlıyor. Luna Park gibi. Hadi başlasın şarkımız. üç, iki, bir. Başlarım şarkını. Bu şarkıyı. Ayıp ya. Ayıp yani.
Geri git demedik lan. Neredesin lan?
Ayıp yani, ben de bir şey mi eksik ki? Çevremizden utan bari. Herkes her gün beni dövüyor. Kayıp yani, sen de sildim savaşı bari. Önümden çekil bari. Belki kısmetim kapanıyor. Hayır yani, anlaşılmaz kaçış hali. Ama bende de hata var ki yüz verince böyle oluyor. Nedir yani, farkını söylesen bari. Sen de benden nedir dahi? Kimse sende neler arıyor? Hayatımda belki son kez aşık olmuştum. Boş hayaller vardı da sen de olmuştun. Şarkılar ve sözlerinden fazla soğumuştum. Her gün aynı of yeter be, çok yorulmuştum. Kayıp yani, bende bir şey mi eksik ki? Çevremizden utan bari. Herkes her gün beni dövüyor. Kayıp yani, sen de sildim savaşı tarih. Önümden çekil bari. Belki kısmetim kapanıyor.
Ne ikimiz de İçinde olduğunuzu düşünsenize. Gidersiniz.
Utan bari. Herkes her gün beni dövüyor. Kayıp yani, sen de sildim savaşı tarih.
Bakın arkamıza.
Önümden çekil Belki kısmetim kapanıyor.
Gördüğünüz gibi. Hayır yani.
Anlaşılmaz kaçış hali.
Ne oluyor ya?
Ne de hata var ki yüz verince böyle oluyor. Nedir yani, farkını söylesen bari. Sen de benden nedir dahi? Kimse sende neler arıyor? Hayatımda belki son kez aşık olmuştum. Boş hayaller vardı da sen de olmuştun. Şarkılar ve sözlerinden fazla soğumuştum. Her gün aynı of yeter be, çok yoruldum.
Bunu yapmak için iki günüm gitti.
Oyna.
Haydi başlasın. Mangır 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 başlarım mangırına. Hadi lan başla. Bitmedi değil mi halen daha? on dakikalık çünkü böyle bir şey. Haydi başla. Lan başla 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 başla. Hadi şarkı hadi şarkı hadi. Lan başlayana kadar bitti ya. Ben başlatırım.
Geceler zehir, geceler kara. Uçasım gelir,
Burada sona erer arkadaşlar. Sona eriyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda başka bir şeyler yapacağım. Rekor kırdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de o adamın adamın şeyini göstermiştim. O adam çok karışık dönen bir şeyler yapmış. Ben hile falan yapmadım arkadaşlar. Bunu yapmak için iki günümü harcadım. Ödevlerimi bile yapmadım. Şimdi ödevlerimi yapacağım. Ee, eğer rekoru kırdım, kırdım. Ama başka bir şeyden kıranlar da var. Sadece bu Minecraft'tan bahsediyorum. Tabletten. Tabletten kıranlar lütfen yorum yazsın. Videosunu paylaşsınlar. Ben de göreyim. Ee, ben ki e, başka videolarda atarım ama bir hafta sonra falan atabilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.